Geç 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 bu taraftan.
Ya Pikachu.
Hı.
Ya abi Rüya yüzme biliyor muydu ya?
Abi ne olacak? Bilmese de simit kullanır benim gibi.
Bilmiyorum abi, biliyordur herhalde.
Allah Allah. Düşündüğünüz şeye bak abi. O kadar kaslı, yakışıklı erkeğin arasında boğulacak değil ya. Bir kurtaran olur elbet.
Nasıl yani Kopilim? Olay suni teneffüse kalmaz diyorsun yani.
Beyler ayıp oluyor ama ha.
Suni teneffüs. Ortega, bu rüyanın okulunda bir kıza kaç erkek düşüyordur abi?
Vallahi pek değildir Kopilim. Yani bin tane falan.
Ha, normalmiş.
Beyler.
Abi tamam anlaşalım. Bin olmasa bile beş yüz falan vardır.
Gel ulan sen gel.
Ya Pikachu bir durun abi. Abi bir düşünsenize.
Düşünelim.
Bir düşünün.
Düşünelim.
Okuldaki tek erkeksin ve sana tam bin kız düşüyor.
Bir kız düşüyor.
Soyunma odalarınız bir. Soyunmalarınız bir.
Beyler. Sinirlenmeye başlıyorum artık.
Abi şaka yapıyoruz.
Buna da takılmaya gelmiyor.
Amma yaptın ya.
Aman.
Şş, tamam beyler tamam.
Heh.
Hadi söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum abi. Her şeyi hallettik. Bu yeni gelenleri de çözdük. Peki abi Amil Bey meselesini ne yapmayı düşünüyorsunuz? Olanları görüyorsunuz değil mi?
Çok doğru bir noktaya parmak bastın. Eğer aramızı düzeltmezsek bu sene kanıra kanıra geçer, onu söyleyeyim.
Beyler. Benim aklıma bir yol geliyor ama...
Yol mu? Nasıl bir yol?
Nasıl yani?
Ne yolu ya?
Yaklaş.
Yaklaş.
Yaklaş. Money, money, money. Make you funny. Haydi, haydi. Paraları görelim, paraları ablalar, abiler.
Arkadaşlar duyduğunuz üzere money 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 money, yani Türkçesi para para anlamına geliyor ve hesaplarımıza göre adam başı ne kadardı Süzükçüm?
Beş milyon Türk lirası.
beş milyon Türk lirası rica edelim lütfen.
Bu ne parası abi?
Ha bu ayak bastı parası. Sen de bir, iki, üç, dört tane ayak olduğu için sen yirmi milyon vereceksin yavrum.
Ya vermezsek ne olur?
Kopil arkadaş ya vermezsek dedi.
Arifçim, arkadaşı bir ezebilir miyiz abi?
Ne kadardı bu arkadaşın hesabı?
Yirmilik babacığım, yirmilik.
Kaçmış?
Y- yirmi milyon.
Alayım ben onu seri. Hadi bakayım.
İnan gelsin.
Otur. Otur. Buyurun kardeşim buyurun.
Kardeşim benim. Haydi! Haydi!
Alın alın alın. Hadi kanka gel gel gel. Bul kayısı uyan. Para ver. Lazım. Beş milyon.
Nasıl ya?
Abi, keşke daha fazla para isteseydik ya. Hiç heyecanı kalmadı ki abi bu işin.
Haydi!
Allah Allah, haydi!
Devam, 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 devam.
Paralar, paralar.
Aferin.
Beyler, paralar verildiğine göre artık günün ikinci bombasını açıklıyorum. Neymiş ikinci bomba? Bu paralar en güvenli yer olan, en güvenli, en muhteşem kasa olan Kopil Merkez Bankası'nda kalsın bence. Bana göre.
Tabii canım, para konusunda senin güvenilirliğin tartışılmaz Kopil'cim. Ama biz daha önceden de karar aldığımız gibi paralar sevgili Kerem arkadaşımızda kalıyor değil mi?
Ben abi. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, paramız da tam olarak toplandığına göre hemen bu görevli iki güzel arkadaşımız teneffüste gidiyor. Amil Bey o atı altını alıyor, biz de bu işi çözüyoruz değil mi?
Helal, helal.
Çok güzel.
Öpeceğim. Dayanamıyorum, öpeceğim. Kardeşim gel. Öpüşün, aranızda öpüşün, alkışla. Alkışla. Çakışın, çakışın.
Oo, uşaklarım, yavrularım benim, ne bakıyorsunuz? Oturun da. Kalkın. Oturun. Oturun. Uşaklar, sizinle birlikte ha bu müzik çalışmalarını beraber yapacağız. Bundan sonra bir hamsi gibi çevik, bir hamsi gibi ahlaklı ve bir hamsi gibi oturaklı olacaksınız. Ha, bundan geldi güzel Karadeniz'imizin müziğini okuyup öğreneceğim. Hazır mıyız uşaklar? Gelin kurban olayım onlara. Omuzları göreyim, omuzları.
Abi, caddede iki yüz metre ileride köşede şen kasap var ya. Evet. Köşeye dönüyoruz abi. Kuyumcu orada.
Evet abi, en çabuk şekilde gidip gelmemiz gerekiyor.
Hadi kimseye yakalanmadan. Evet. Zaten kredimiz inmiş sıfıra, çıkmaz bile.
Abi Amil Bey bizi affetsin diye yaşadığımız şu action'a bak be.
Edecek abi, edecek. Üç deyince kapının önündeyiz abi. Tamam. Bir, iki, üç.
Nereye beyler? Yolculuk nereye? Ders saatleri dahilinde dışarı çıkılmayacağını yeni gelen öğrenciler bildiği halde sizin gibi gediklilerin bilmemesi ne kadar ayıp.
E, senin ablan abi. Sen anlat. Git anlat ya.
Yürü yürü. Ee, abla e, şey öğretmenim. Tamam, size gerçeği söyleyeceğiz öğretmenim.
Evet, sizi dinliyorum.
Biz Amil Bey'in bizi kesin ve yüzde yüz affedeceği bir yöntem bulduk öğretmenim.
Yani bu bulduğunuz yöntemle affedileceğinizden emin misiniz?
Eminiz hocam.
Hoca camide. De sizin bu yöntem nerede?
Okulun iki yüz metre ilerisinde öğretmenim.
Anlatın bakayım neymiş bu?
Öğretmenim, biz Amil Bey'e karşı suçlu olanlar kendi aramızda bir vicdan muhasebesine girdik ve aramızda para topladık.
Yani biz on bir B'nin eskileri yemedik, içmedik. Harçlıklarımızı biriktirdik.
Ve ceplerimizde ne varsa olan olmayan Allah sizi inandırsın Amil Bey'e hediye almak için para topladık.
Size inanayım mı?
İnanabilirsiniz öğretmenim. Ve bize iki dakika müsaade ederseniz her şeyi hallederiz. Her şeyi.
Tamam, iki dakika. Çok çabuk fırlayıp hemen geliyorsunuz.
Helal be.
Budur be, budur be, tamam.
Öğretmenim hemen geliyoruz.
Öğretmenim bize güvenebilirsiniz.
Size güveniyorum, başaracağınızdan eminim. Fırlayın.
Sağ ol. Saygılar öğretmenim.
Okul İhtiyaç Birliği Başkanı olarak bu bağışların hepsi bende kalacak.
Yapmayın Sevda Hanım. Bari yarısını bana yani döner sermayeye verin.
Hayır, hiçbirini veremem. Ama eğer çok istiyorsanız yılbaşında paraların sonundan atılan sıfırların hepsini size verebilirim.
Sıfırlar mı? Yapmayın Sevda Hanım. Gözünüzü seveyim. Okulun da ihtiyaçları var. Bari bir kısmını verin.
Ay, ne kadar dilenci bir döner sermayeniz varmış.
Biraz merhametli olun lütfen.
Aa, merhametten bahsedene bakın. O çocukların hepsini ben affettim ama siz affetmediniz. Yani okulun sonunda yapılan küçük bir veda şakasıydı, o kadar.
Dünya başıma yıkılsa onları affetmem.
Ya yapmayın. Yani çocuklar yeterince cezalarını çektiler. Ulu orta aşağılamanıza gerek yok. Bakın bizim de çocuğumuz var.
Yüz tane çocuğum olsa onları affetmem. Ben kararlarından ve prensiplerinden geri dönmeyen bir insanım.
Gel. Ne var? Ne oldu? Sınıfınızı mı şaşırdınız? Burası müdür odası. Hadi gidin sınıfınıza.
Hocam biz buranın müdür odası olduğunu biliyoruz.
Bunu bildiğiniz gibi büyüklerinize, öğretmenlerinize de saygı göstermeyi bilseydiniz keşke.
Biz de onun için geldik zaten hocam.
E, sınıfça sizden özür dilemeye geldik hocam.
Benden hiçbir şey dileyemezsiniz. Sizi asla affetmeyeceğim. Asla ve katiyetle. Sizi hiçbir şey affettiremez.
Ee, <laughs> biz de bu arada minik yavru, güzel yavru Pakize Su için aldığımız naçizane altını armağan etmek istiyoruz hocam. Bakın.
Altın mı?
Hayırlı, uğurlu olsun. Minik bebeğe Allah analı babalı büyüsün diyoruz inşallah.
Amin.
Ee, neden zahmet ettiniz yavrularım? Ee, ama madem aldınız.
Ay hocam bu güzel bebeğe az bile.
Allah çirkin şansı versin inşallah. Tü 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 tü.
Amin.
Hocam yani bizi affettiniz mi?
Affetmek mi? Olan olmuş, geçen geçmiş. Artık uzatmanın bir alemi yok.
Biz de lafı uzatmadan bu nacizane altınımızı size takdim edelim.
Bu arada Pakize Su'nun altınları bende kalacak.
Ama nasıl?
Çocuklarla aranızın düzelmesine çok sevindim Amil Bey. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Pakize Su'ya aldığınız bu altın için çocuklar.
Ne demek ya?
Ne demek?
Lütfen.
Ne demek?
Lafı mı olur hocam?
Ne demek öğretmenim? Saygıyla, sevgiyle.
Analı babalı. Analı babalı.
Analı babalı büyüsün öğretmenim.
Açtık mı kapıyı?
Saygılar. Saygılar.
Oley be! Oley be! Oley be! Oğlum, oğlum affettirdik sonunda kendimizi be.
Tabii be kardeşim affettireceğiz. Oğlum bu sefer amirin damarından girdik enerjiyosundan. En yumuşak yerinden yakaladık abi.
Biraz yavaş, biraz yavaş. Öyle hemen sevinmeyin. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Sıra geldi yeni gelen çömezlere. Onları da hallettik mi bizden kralı yok.
Hallederiz kardeşim, sen merak etme. Bizimle Sultan of the Dance bile baş edemez mi?
Gel be. Belki biraz da şaşırdım.
Ruhun belki can Eller havaya, eller havaya.
Belki biraz da kızardım ama sana kırmızı çok yok. Bir daha. Belki birazcık bozuldu.